Basın toplantımıza hoş geldiniz. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Gününüzü kutluyoruz. Çalışan gazetecilerin bir özlük hakları problemi var. İkincisi aynı zamanda kurumlarla iletişim konusunda ciddi problemleri var. Özlük haklarımız en önemlisi bunlarla ilgili. Bir de basın özgürlüğü çok çok önemli. İfade özgürlüğü. Bunu Ankara'da ziyaret ettiğimiz gerek Gazeteciler Cemiyeti başkanlarıyla, gerek Küresel Gazeteciler Cemiyeti başkanıyla, gerekse de çeşitli gazetecilerle değerlendirdik. Burada da hem Manisa'nın hem Muğla'nın Gazeteciler Cemiyeti başkanlarını aradım. Günlerini sizin şahsınızla kutlamıştım. Bazı gazeteci arkadaşları da vasıtasıyla orada aradım. Bugün de hepinizin bu Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Ama bir de çalışamayan gazeteciler var. Bir de çalıştırılmayan gazeteciler var. Bu da çok önemli. Türkiye'de basın özgürlüğüne çok ciddi leke getiren bir uygulamadır. Çalıştırılmayan gazeteciler. Düşünebiliyor musunuz? Eski bir bakan bir gazetede yazı yazıyordu. İktidar Partisi'nin bakanı, profesör doktor ve bu kişiye e, orada yazdığı yazılar çok değerli yazılardı. Eleştirel yazılar da değildi. Tavsiye yazılarıydı. Eğitim şöyle olmalı, bürokrasi böyle olmalı diye yazılar yazıyordu. Ve iktidar bu gazeteye bir şahıs gönderdi ve bu kişinin işine son verildi dediler. Biz bir grup kurduk. Gelecek Partisi adından feragat ettik. Saadet Partisi adıyla yirmi milletvekili grup. Bir milletvekilimiz vefat etti biliyorsunuz. Kürsüde konuşurken. Konuşması neydi? İsrail'le ticaret yapıyorsunuz. Oradan bağırıyordu AK Parti Grup Başkan Vekilleri. Başkanları bağırıyordu. İsimlerini saymama gerek yok. Beş kişi. Yalancısın sen, yalancı. Yalan söylüyorsun. Bir dönem başlıyor parlamentoda. Bu yeni dönemde de İktidar Partisi'nin yapamayacağı hiçbir şey yok. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerken şöyle söylüyorlardı. Türkiye zengin olacak. Cari açık azalacak. Türkiye'nin borçları azalacak. Pasaportumuz olacak. Pasaport kıymetli olacak ve yurt dışına vizesiz gideceğiz. Aynı zamanda da paramız değerli olacaktı. Biz noktada ben parlamentoda e, milletvekilliğimi, yani e, Türkiye milletvekilliğimi, Muğla milletvekilliğimi adam gibi yapmaya çalışıyorum. Bunu yaparken de satın alınmadan ve satmadan yapacağım inşallah. Bugüne kadar bu eli temiz tuttuğum gibi bundan sonra bu eli temiz tutacağız biz. Biz siyaseti milletimiz için yapacağız. Türkiye'de siyasetçilere sesleniyorum. Satın alınmayın ve satmayın. Kimden oy aldıysanız o oylara sadakatle bağlı kalın. Onların sesi olun. Onların sözü olun. İktidar güzel şey yaptıysa alkışlayın. Yanlış şey yaptıysa da avazınız çıktığı kadar haykırın. Gök kubbede büyük bir seda bırakın. Bunları yapın. Kendi kanunları gelince de istedikleri kanunları çıkarıyorlar. Öğretmenlik mesleği yasası geliyor. Koyuyorlar içerisine. Bir müfettiş şöyle yapacakmış efendim. on sene öğretmenlik yapmış bir adam. Üniversiteyi kazanmış.
Ö S S'yi kazanmış, beş sene okumuş, K P S S'yi kazanmış, mülakata girmiş, öğretmen olmuş. on yıl sonra bunların çıkardığı yeni kanunla bir müfettiş gelecek okula. Bakacak ki o öğretmenin pedagojik formasyonunu ve nosyonunu uygun görmeyecek. Siz öğretmen olamazsınız diyecek. Milli Eğitim Akademisi'ne gönderecek. Orada bir dersten geçecek altı ay. Sonra başka bir müfettiş gelecek. O da uygun görmezse bunu memur yapacakmış Milli Eğitim'de. Ya iki kişinin dudağı arasında bunu yapacak. Öğretmenlik meslek kanunu getirmişler. Mesleği kanunu. Şöyle diyorlar orada. Burada bir davranış notu var. Bu uygulamalı ve teorik. Efendim başınız açık beğenmedim. Başınız kapalı ama çarşaf şeklinde değil. Sizi de beğenmedim. Sizin bıyığınız hilal şeklinde beğenmedim. Sizin bıyığınız ağzına gelmiş beğenmemiş. Sizin makyajınızı fazla gördüm. Eteğinizi kısa gördüm. Beğenmedim. Öğretmen olamazsın dedim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu şekilde göze alması, alınması Türkiye'nin itibarsızlığıdır. Türkiye'deki yargıçların bir noktada yapmış olduğu, burada kolluğu yapmış olduğu yanlışlardır. Ümit Özdağ'ı çağırsanız ifade vermez mi? Verir. Bir partinin genel başkanı yüzde dört, yüzde beş oy var. İyi bir oy, ciddi bir oy. Bilmiyoruz. Tabii ardından da Ank- Antalya'da konuşma yapılmış. Ankara'da savcı çağırır, ifadesini alır. İstanbul'a götürülüş biçim. Bunların hepsi zannediyorlar ki Türkiye bunlardan karlı çıkar zannediyorlar. Çıkmaz, çıkmaz. Türkiye zararlı çıkar.